Arkadaşlar merhaba. Bugün de Beren Kuluçka'nın fiyat listesini, yapmış olduğu ürünleri ne kadar olduklarını sizlerle beraber paylaşacağım. Aynı şekilde Cumuka'nın da kafeslerini bu şekilde kıyaslamıştım. Merak edenler Cumuka'nın videosunu da bırakabilir. Aşağı açıklama linkine bırakacağım. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Her ay düzenli olarak çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Hobicilere destek amaçlı. Katılmak için kanala abone olmanız yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi Beren Kuluçka'nın internet sitesine giriyoruz. Hobi kuluçka makinelerini incelemeye başlıyoruz. En ucuzdan en pahalıya doğru inceleyerek devam edeceğim. İlk olarak dikkatimi çeken bir şey var. Kapıda ödemelerde 100 TL kapora alınır. Oldu da makineyi sipariş verdiniz. Bu bir tane makine için geçerli arkadaşlar. Diğerlerinde böyle bir şey yazdığını görmedim. Diğer kısa kısa açıklamalar var. Onları da ekleyeceğim videoya. Ürün kapıya geliyor. Tabi siz kapıda ödeme seçerseniz bu şartlar size sunuluyor. Siz 100 lira kapora bırakıyorsunuz. Ürünü beğenmezseniz hem geliş kargosunu hem de gidiş kargosunu hem de 100 lira kaporanızdan olabilirsiniz. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Artık bunun kararını siz verin. Şimdi arkadaşlar kuluçka makinesinin fotoğrafına tıkladığım zaman 130'luk yeni nesil hobi kuluçka makinesi, fiyatı, işte taksit imkanları, makineyle alakalı 4-5 tane foto bırakmışlar. Herhangi bir makinenin özelliği olsun, makineyle alakalı ayrıntılı bilgi olsun veya kullandıkları malzeme olsun, herhangi bir bilgi yok. Aşağı kısma da müşterilerimizden gelen çıkım videoları diye bir 3 adet video bırakmışlar. Stokta var mı? Var. Garanti 1 yıl. Marka Beren. Stok kodu 130. Diğer özelliklerde de bu var. Başka bir özellik koymamışlar. Fiyatı 700 lira. Arkadaşlar makinenin tasarımına gelirsek, şimdi 130'luk demiş. Normalde kuluçkalarda ebat boyutu tavuk cinsinden verilir. Ben bu makinenin 130 tane tavuk yumurtası alacağını sanmıyorum. Belki makinenin markası 130'luktur. Onu da bilemedim. Bununla alakalı bir açıklama yok. Tasarımı hoş ama eksik yanları var. Şöyle, göstergenin bir aparatla yukarıda olmasını isterdim. Yatay değil de yukarıda olmasını isterdim.
Ondan sonra fotoğraflarda suyu nereden koyuyoruz? Bunun kullanıcıya bilgi olarak aktarılmasını isterdim. Üst kapağın hafif şeffaf bir laylon tarzı bir şey, yani laylondan kastım cam tarzı bir şey olmasını isterdim ki içeride hayvanlarım çıkım süresinde hayvanları görebileyim. Hani bunun kapalı renkte olması benim yumurtalarımı görmeme engel olmuş. Ben yumurtaya kontrol edeceğim zaman veya bakacağım zaman sürekli bu kapağı açıp kapamam mı gerekiyor? Bu konudan eksi olmuş. Tabii ki sizin de fikirlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Beren'i kullanmadım arkadaşlar. Bu markayı hiç kullanmadım. Aksesuar olarak da 4 parça yanında herhalde bunlar hediye. Öyle düşünüyorum ben. Bunları da veriyor. Bunlar da her pet shop olsun, kuşçularda olsun bulabileceğiniz suluk, damla, yemlik, yani civciv aparatları diyebilirim bunlara da. Şimdi bir diğer makinemize geliyoruz. 24'lük yeni nesil kuluçka makinesi. Tasarımına bakarsak 24'lük bu tavuk bazında olması gerekiyor. Tasarımı diğer kuluçka makinesine nazaran biraz daha iyi. Ama gene dijital aynı seviyede, şu dijital göstergeden bahsediyorum arkadaşlar. Hani onun kalkık olması bence daha iyi olabilirdi. Bu benim fikrim. Kapağının gene şeffaf olmasını isterdim içindeki yumurtaları görebilmek için. Suyu tabandaki zemine koyuyoruz büyük ihtimal. Gene onunla alakalı bir bilgi yok. <clears throat> Ama diğerine nazaran bu daha iyi. Yani tasarımı daha beğendim. Öyle olarak söyleyeyim. Bu kuluçka makinesiyle alakalı stoklarda kalmamış diye de bir bilgi var. Geçici olarak temin edilememektedir diye de bir açıklama yapmışlar. Fiyatına gelirsek fiyatı 700 lira. Bu ürünle alakalı özellikler verilmiş. Bunları size sayayım. Makine tam otomatik olarak çalışarak yumurta çıkım yüzdesi arttırmaktadır. Yani yazılanı tamamen size aktarıyorum arkadaşlar. Demek ki alttaki katmana bir tane daha çevirici koyabiliriz. Arttırmadan bahsettiği bir olsa gerek. Gelişim ve çıkım yapabilen cihaz müşterimize beyaz strafor ile birlikte gelmektedir. Şimdi arkadaşlar bütün kuluçka makinelerini gelişim olarak kullanabilirsiniz. Nasıl kullanırsınız? İçindeki çevirmeyi aldığınız zaman içindeki ısı hayvanlara çıkım olarak da kullanılabilir. Çıkım sepeti olarak da kullanılabilir. Bu da bilginizde olsun.
Kuluçka makineleri arasında en az elektrik tüketimi yapan makinemiz. Arkadaşlar kuluçka makinesi çok bir elektrik yakmaz. Çevirme yakar yakarsa, diğer türlü yok ısıtıcıymış falan, hayatta çok bir elektrik yakmaz. Yani bununla da alakalı sıkmayın canınızı, çok elektrik gelmez diğer markaları kullanıyorsanız. Elektrik kesintisi sırasında akü ile desteklenerek yumurtaların heba olmasını engellemektedir. Arkadaşlar bu çok iyi bir özellik diyebilirim. Keşke burada akünün kaç voltajda, hani deposunun ne kadar büyüklükte olduğunu veya ne kadar saat daha idare edebildiğini açık net söyleseydi bize veya elektrik gittikten sonra nasıl devreye girdiğini anlatsaydı bize daha detaylı, daha güzel olabilirdi. Diğer özelliklerine baktığımda da sesli ikaz varmış. Bu iyi bir şey. Sesli ikaz olması bir artı bizim için. Silindir bir viyol kullanmışlar. Silindir ve oval olarak iki tane viyol kullanıyorlar. İkisi de kullanışlı. Kutu içerisinde bir adet suluk, bir adet yemlik, bir adet döl kontrol cihazı, kullanım kılavuzu, kapı. Aynı zamanda ebaplara bakarsak 24 adet tavuk, 20 adet ördek, 16 adet hindi, kaz 10 ile 12 adet oluyormuş. Keşke buraya bıldırcın da koysalarmış. Keşke farklı cinslerde koysalarmış. 4 cinste kalmaları pek hoş olmamış. Bir diğer makinemiz de 64'lük Beren kuluçka makinesi. Bu da aynı tasarım, aynı görsel. Kullanımla alakalı bir tane video bırakmışlar. Onu izleyip bununla alakalı bir yorum yapayım. Şimdi arkadaşlar ben videoyu izledim. Tamam, çok güzel. 50 tane yumurta koymuş. 45 tane çıkmış. Şimdi arkadaşlar adam kontrolü yaparken kapağı kaldırıyor. Çıkmış mı çıkmamış mı diye bakıyor. Sonra kapağı tekrar kapatıyor. Şimdi kapağı da bu 90 derece kadar açabiliyor. Kapağa bağlı bir aparat var. Kablo herhalde bu. Bu kablodan dolayı full açamıyor. Yani bunlar size hep kullanım olarak zorluk yaşatacaktır. İnsan çıkıp çıkmadığını makineyi açmadan görebilmesi lazım ki hayvan, çünkü sen her açtığında nem düşüyor, ısı düşüyor. Her baktığında yumurta çatlamış mı, çatlamamış mı? Bir de ben bunda çevirmeyi görmedim. Yani el manuelle mi çevriliyor acaba? Onu da özelliklerinden bakıp kontrol edince anlarız. Bir de fiyatları genellikle hep 700 lira. Neye göre 700 lira? 24'lük de 700 liraydı, 64'lük de 700 lira.
Bilemedim. Hani 24'lük alacağım o zaman 64'lük alırım ben aynı fiyata. Tasarımlar aynı arkadaşlar. Tartıya benzer bir şekilde üstü kapalı, dijital göstergesi de aynı seviyede. Şimdi makinenin özelliklerine gelirsek, eski nesil makinelere göre çok daha yüksek çıkım oranına sahip tam otomatik çalışan 64'lük kuluçka makinesi. Şimdi arkadaşlar, çıkım sadece sizin makinenize göre değildir. Çıkım koymuş olduğunuz yumurtanın döl oranı da önemlidir makineye koymuş olduğunuz yumurtanın. Yani siz makineniz istediği kadar iyi olsun, yumurta dölsüz olduktan sonra çıkımdan verim alamazsınız. Siz 50 yumurtada 45 çıkım alıyorsanız, yani bu çok iyi bir çıkım. Belki burada satış politikası da olabilir. Hani çok şey yapmak istemiyorum. Çünkü çekimler amatör. Adam kapağı açıyor, A64'ten çıktı, yapıştır gitsin. Yani böyle olmaz. Bir adamı koyarsın, adam makineye basar. Der ki kardeşim bu çıktı, bu çıkmadı. Her makinede 100 taneden 90, 98 tane, işte 200 taneden 195 tane. Yani bunlar çok büyük oranlar arkadaşlar. Bu oranları tuttur. Hayvan döllü yumurtada bu oranı tutturamıyor. Makine bu oranı nasıl tutturacak ben anlamadım bunu. Yani bir hayvan 50 tane yumurta yumurtlasa, erkeğe desen ki bunların hepsini döllü yap. 50 tane yumurtanın emin olun 40 tanesi anca döllü olur. Sen istisna bunların hepsini nasıl döllü denk getirdin veya nasıl hepsi çıktı anlamadım. Makinenin özelliklerine gelirsek. Makinenin özelliklerine bakarsak da otomatik ısı kontrolü, otomatik nem ölçümü, otomatik viyol çevirme, aksi durumlarda sesli ikaz, gözlem penceresi. Arkadaşlar bu gözlem penceresi hangi kısımda oluyor ben onu göremedim ama yani burada varmış, bu iyi. Yani var yazmışlar ama görmedim. Silindir viyol, akü bağlantısı. Yani akü yokmuş ama isterseniz akü bağlayabiliyormuşsunuz. Fiyatlarda o yüzden herhalde birisinin fazla veya birisinin eksik olması. Peki yanında bir adet suluk, yemlik, döl kontrol cihazı. Bu döl kontrol cihazı da şöyle bir fener olduğunu düşünün. Makineye konan yumurtanın 7-8 gün sonra damarlanması, hayvanın oluşumunu, yumurtanın döllü olup olmadığını size gösteriyor. Kapasiteye bakarsak 64 adet tavuk, 60 adet ördek, 35 adet hindi, 28 adet de kaz alıyormuş. Bu şekilde makine, fiyatı da 700 lira demiş.
Bir sonraki makineye bakarsak da ve son olarak 64'lü kuluçka makinesini inceleyeceğiz. Tasarım bakıyoruz. Aynı. Tasarımların hepsi aynı arkadaşlar. Göremiyorsunuz. Kapalı kutu içinde yumurtayı koydunuz. Civciv çıktı mı çıkmadı mı anlayamazsınız. Alttan kafanızı çevirmeyip bakmanız lazım. Ellerinde yokmuş, temin edemiyorlarmış. Fiyatına bakarsak 700 liraymış. Ürünün altına kullanan müşterilerin yorumlarını bırakmışlar. Kesin yüzde küsür, %98 gene çıkım olmuş. Yani bu kadar yok çıkım olduğu şey yapmanıza gerek yok. Bence bu hani böyle internette bal satarlar ya arkadaşlar, 5 kavanoz 10 kavanoz bağıra bağıra. Ya bunlara gerek yok. İnsanlar kullansın zaten. İyiyse iyi, kötüyse kötü, alan olur. Hani bunları yapınca insanların gözünde içinde kuşku olur. Ya ben öyle düşünüyorum. Sen fiyatını yazarsın, makineni basarsın. İnsanlar zaten yorumlarıyla, yapmış olduğu yorumlarıyla iyi veya kötü sana karar verirler. Ellerinde kalmamış bu makineden. Özellikleri yazmıyor. Kaç tane yumurta alır, kaç tane almaz. 700 lira yazmışlar. Resim koymuşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.